Hepinize merhaba arkadaşlar. Saatlerimiz yirmi olmasına çok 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 az bir zaman kaldı. Büyük kapışmaya ve tarihi e, tanık olacaksınız bu akşam arkadaşlar. Sizden tek bir isteğim var. Twitter hesabınız yoksa Twitter hesabı açın. Çünkü bu akşam chat sadece Twitter'dan olacak ve Buğra Wolvoroth kapışıyor hashtag ile bize mesajlarınızı ileteceksiniz. Bu akşamki amacımız Twitter gündemine oturmak arkadaşlar. Türkiye gündemine girmek. Bunun için hepinize yardımına ihtiyacımız var. Lütfen hepiniz Twitter hesabı açın. Saat yirmiye çok az kaldı. Telefonlarınızın başına geçin. Hakan'ın gözünden izlemek istiyorsanız Hakan'ın uygulamasını açın. Benim gözümden yayını izlemek istiyorsanız benim uygulamamı açın. Bu akşam Age of Minecraft'ın ilk kapışmasını yapacağız arkadaşlar. Tarihi ana şahit olacaksınız. Uzun zamandan beri beklediğiniz Age of'un ilk kapışması bu akşam olacak arkadaşlar. Saatlerimiz yirmi sıfır sıfırı gösterdiği zaman arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Eğer olur da trend topik olursak inşallah. Bakın yanımda e, konfetilerim var arkadaşlar. Yayın boyunca konfeti patlatacağız. Hep birlikte eğleneceğiz arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Twitter hesabı açmayı unutmayın. Hoşça kalın.